Yepyeni bir videodan herkese selam. Yedilerim hoş geldiniz. Bugün üslü sayılar. Ee, beşte altıda gördünüz, yedide gördünüz, sekizde göreceksiniz. Ee, biraz daha zor göreceksiniz tabi. Lise birde göreceksiniz. Yani e, eğitim hayatınız boyunca üslü sayılarla e, içli dışlı olmak zorundasınız gibi bir şey. E, hemen yavaştan da lafı uzatmayalım. Anlatalım çıkalım. Saat geç. Bir de üstte ağlayan bir çocuk var. İnşallah sesi gelmiyordur. Ee, üslü sayı nedir? Üslü sayı bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına biz üslü sayı diyoruz. Ee, burada A'yı kendisiyle defalarca çarpıyorum ve bu defalarca çarptığım sayıya da n tane diyorum. N burada yedi ise A yedi defa kendisiyle çarpılmış. N burada beş ise A kendisiyle beş defa çarpılmış oluyor. Ve biz bu şekildeki sayıları, çarpılan sayıyı alta yazıyoruz. Ee, kaç tane olduğunda üsse yazıyoruz. Biz burada A'ya taban derken N'e de üst diyoruz arkadaşlar. Bunları zaten görmüştünüz. Ee, sayıyı da şu şekilde okuyoruz. Mesela rastgele bir sayı yazayım. iki üzeri altı. Okurken önce altı okuyorum. iki, daha sonra üzeri diyorum ve altı diyorum. Veya şöyle de okuyabilirsiniz. ikinin altıncı kuvveti, tamamen tercih sizin. iki üzeri altı deseniz bence kafidir. Ee, burada beş üzeri üç var. beş üzeri üç şu demek. beşi kendisiyle üç defa çarp demek. bir, iki, üç. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beşten sonuç ne yapacak? yüz yirmi beş yapacak arkadaşlar. Okunuşu da beş üzeri üç. beşin üçüncü kuvveti de diyebileceksiniz birazdan. beşin küpü de diyeceğiz biz buna. Şimdilik onun acelesi yok. Ee, buraya gelelim. iki üzeri altı bunun okunuşu. ikinin altıncı kuvveti de diyebilirsiniz. ikiyi altı defa kendisiyle çarp demek bu. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere ikiden sonuç altmış dört yapacak arkadaşlar. Ee, şimdi bu kavramı da altıncı sınıfta gördünüz. Küpü ve karesi ne demek? Bir sayının ikinci kuvveti aynı zamanda o sayının karesi demek arkadaşlar. Bir sayının üçüncü kuvveti aynı zamanda o sayının küpü demek arkadaşlar. Burada üç üzeri iki yazdım. İstersen bunu üç üzeri iki diye okurum. İstersen bunu üçün karesi şeklinde okurum. Tercih tamamen size kalmış diyebilirim. üçün karesi ne demek? üçü kendisiyle iki defa çarp demek. üç kere üçten sonuç ne gelecektir? dokuz gelecektir. Şimdi gelelim buraya. Ee, bunu ben şu şekilde okuyabilirim. yedi üzeri üç veya yedinin küpü şeklinde okuyabilirim. Ee, yedi üzeri üç ne demek? yediyi üç defa kendisiyle çarp demek. bir, iki, üç. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz kere yedi de üç yüz kırk üç yapacaktır gençler. Haberiniz olsun. Ee, ikinci kuvvet karesi, üçüncü kuvvet küpü demek. Bu da geçmişe yönelik bir atıf olsun.
Şimdi gelelim sıfırın e, tüm pozitif kuvvetlerine. Arkadaşlar sıfırın tüm pozitif kuvvetleri sıfır eşittir. E, sıfır çarpmada zaten yutan bir eleman olduğu için sıfırın çarpıldığı tüm sayılarda e, sıfır eşit oluyor. sıfır kendisiyle çarpıldığı zaman da sonuç e, sıfıra eşit oluyor. sıfır üzeri bir sıfır, sıfır üzeri iki ne demek? sıfır iki defa kendisiyle çarp demek, sonuç sıfır. sıfır üzeri üç, sıfır üç defa kendisiyle çarp, sonuç sıfır yapacaktır gençler. E, birin tüm kuvvetleri, yani birin kuvvetleri, birin bütün kuvvetleri kendisine eşittir. Çünkü bir çarpmanın neydi arkadaşlar? Etkisiz elemanı. sıfır çarpmanın yutan elemanı, bir çarpmanın etkisiz elemanı. bir üzeri bir, bir. birin karesi ne demek? bir iki defa kendisiyle çarp demek, sonuç bir. birin üçüncü kuvveti yani birin küpü ne demek? bir üç defa kendisiyle çarp demek, sonuç yine bir. bir üzeri dört, bir. İsterseniz bir üzeri bin beş yüz yazın buraya. bin beş yüz yazamadık, bin elli yazdık. E, o da bire eşittir arkadaşlar, aklınızda bulunsun derim. Gelelim sıfır kuvvet olursa ne olur? Arkadaşlar bunu da geçmişte gördünüz ama e, burada da anlatmakta fayda var. Tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. E, yedinin sıfırıncı kuvveti birdir. iki bin beş yüzün sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi sayıları da işledik. Eksi yedi mesela. Eksi yedinin sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi altının sıfırıncı kuvveti birdir. E, yedi bin beş yüzün sıfırıncı kuvveti birdir. Yani bir sayının sıfırıncı kuvveti bir yapıyor arkadaşlar. Bunu da burada öğrenin. E, bir kuvvet olursa ne olur? Tüm sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Mesela altı üzeri bir altıya, bin iki yüz elli üzeri bir bin iki yüz elliye, e, eksi altı üzeri bir eksi altıya, on bin üzeri bir on bine eşittir. Yani tüm sayıların birinci kuvveti negatif pozitif ayrı, e, ayrım olmaksızın bire eşit diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim e, beş ve altıda görmediğiniz, ilk defa yedide göreceğiniz bu kısma. E, negatif sayıların kuvvetleri. Arkadaşlar negatif bir sayının tek kuvvetleri negatiftir. Negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitiftir. Bu ne demek? Şimdi negatif bir sayının tek kuvvetleri. Tek kuvvetten kastı tek sayılarımız neydi bizim? bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Kuvvette bunu gördüğünüz zaman sonuç negatif gelecek, ispatlayacağım. Kuvvette eğer çift sayılar sıfır, iki, dört, altı ve sekiz görürseniz sonuç pozitif yapacaktır arkadaşlar. Mesela eksi iki üzeri dört. Şimdi eksi negatif bir sayı, dört e, çift bir sayı. Sonuç ne? Pozitif. Peki neden ha? Neden abi? Şimdi eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Bak eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. İki tane eksi yan yana gelince artı yapıyor ya. Çift sayıda da herkes birbiriyle eşleşiyor. O yüzden eksi eksi artı yapıyor. E, artı çarpı artı çarpı artı diye de sonuç geliyor. Yani sonuç daima pozitif geliyor. Daha sonra bak e, işareti bulduktan sonra sayıları çarpacağım. ikinin dördüncü kuvveti ne demek? ikiyi dört defa kendisiyle çarp demek. iki kere iki dört, sekiz, on altı yapacak. Eksi üç üzeri üç. üç nasıl bir sayı? Ne, e, tek bir sayı.
Ee, eksi üç üzeri üç de sonuç negatif gelecek. Bunu biliyorum ama neden? Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. Bir tane eşleşmeyen eksi olduğu için e, o tüm işlemi negatif yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden aslında. Daha sonra üçün üçüncü kuvveti zaten bunları artık biliyorsunuz. üç çarpı üç çarpı üç, üç kere üç dokuz, dokuz kere üçten sonuç ne gelecektir? yirmi yedi, eksi yirmi yedi yapar. Eksi ikinin, eksi iki mi? Lan vallahi gözlük alacağım. Eksi yedinin karesi. Şimdi eksi yedinin karesi iki tane eksi yedinin çarpımı. Eksi eksi ne yapacaktır? Artı yapacaktır. yedi kere yedi de kırk dokuz. Anlatıyorum ki böyle uzun uzun. Yani bunun temel mantığını anlayın. Yani çift kuvvet gördünüz mü sonuç pozitif, tek kuvvet gördünüz mü negatif. Mesela eksi dört üzeri üç test çözerken gördünüz. üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Sonuç negatif. Daha sonra kenara gelin dört üzeri üçü bulun. Bu da ne demek? dört çarpı dört çarpı dört demek. Sonuç altmış dört yap. altmış dörde gelin buraya yazın. Eksi altmış dört yapacaktır. Eksi üç üzeri dört e, sonuç pozitif yapacaktır. üçü dört defa kendisiyle çarparsanız eğer de bu da seksen bir yapacaktır. Eksi iki üzeri beş e, içerisi negatif, yukarısı da tek bir sayı, sonuç negatif yapacaktır. ikiyi beş defa kendisiyle çarpın, sonuç ne yapacaktır? otuz iki yapacaktır. Şimdi gelelim parantezin önemine. Burası çok kritik. Neden kritik diye sorarsanız hocalar sizi buradan düşürür. Haberiniz olsun. Şimdi parantezin içerisinde eksi var ve parantezin dışında üs varsa. Bunun ne demek olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu şu demek. Sonucum artı gelecek. ikinin dördüncü kuvveti de on altı yapacak. Ama eğer benim eksim dışarıdaysa eksiyi direkt içeri koyuyorum. Çünkü bu eksi, eksi direkt işarete koyuyorum. Çünkü bu eksi bu sayıdan bağımsız arkadaşlar. Parantez onu tutmuyor. Eksi ben diyor ki ben buradayım abi, bana dokunmayın. Beni tekrar yerime koyun. Daha sonra iki üzeri dört ile siz kendiniz muhatap olun diyor. ikinin dördüncü kuvveti de on altı yapıyor. Bakın bir parantez sonucu ne kadar değiştirdi. Şu da çok önemlidir. Genelde anlatmazlar. Ee, ben anlatayım. Eksi iki e, bu sefer eksi iki üzeri dört ama üst parantezin üstünde değil. Yani buradaki gibi değil. İçeride parantezin içinde bir üs var. E, bu durumda yine eksi şundan farksız. Yani bu ikisi aslında aynı şey. Eksi diyor ki bana dokunma abi. iki üzeri dördü bul. Beni yerime tekrar koy. Eksi on altı oluyor sonuç gençler. Eksi beşin karesi. E, sonuç artı olacak parantezden dolayı. Yani şöyle işlem oluyor aslında. Eksi beş çarpı eksi beşten sonuç artı yirmi beş. E, eksi beşin karesindeki işlem de şu. Eksiyi koyuyorum. Bak çarpım durumunda beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. Eksiyi koydum. Eksi yirmi beş yapacak. E, bununla bunun bir farkı yok. Yine üs eğer parantezin içerisindeyse eksi bana diyor ki abi dokunma. beşin karesini al. Benden uzak dur diyor. yirmi beş yapıyor. Buraya gelelim. Eksi üç üzeri üç. Bu ne demek? Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç demek. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi.
Ee, burada ne diyor eksi? Abi ben parantezin dışındayım. Parantezim yok. Beni bağlayan bir şey yok. Beni koy diyor. Onu koyduk. Çarpı dedik. üç üzeri üçü bul diyor. üç çarpı üç çarpı üç demek değil mi bu? İşaretim eksi. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç ne gelecektir? yirmi yedi gelecektir. E, keza aynı şekilde parantezin e, üst tarafında bir üst yok. Bu üst parantezin içerisindeyse eğer eksiği ben yine koyuyorum. Bu yukarıdakinin tamamen aynısıdır gençler. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç de yirmi yedi yapacaktır. Buna da dikkat edin derim. Ee, anlatacak başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Yani sekizinci sınıfta göreceğiniz kısımda işte iki üslü sayının birbiriyle çarpımı, bölümü. Daha sonra işte üslü sayıları kullanarak kareköklü sayıları öğreneceksiniz. O yüzden üslü sayıları iyi öğrenin. sekizinci sınıfta EBOB EKOK'u gördükten sonra direkt göreceksiniz. Ee, ondan sonraki konu olan köklü sayılarda da bunu çok sık kullanacağız. Yani üslü sayılar sizin için önemli. Yani ben yedinci sınıftayken iki konuyu çok önemsiyorum. Birincisi üslü sayılar, ikincisi de cebirsel ifadeler. Bu da çok önemli bir konudur. Cebirsel ifadeler artık hayatın her yerinde. Hayatın derken yani eğitim hayatınızın her yerinde. Matematik görüyorsanız cebirsel ifadeleri dibine kadar göreceksiniz. O yüzden öğrenmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, daha da anlatacak bir şeyimiz yok. Bu videoluk benden bu kadar. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazın. Bakın Instagram linkim var orada. Ona tıklayın, oraya yazın. Hocam ben utanıyorum. Sordum soru acaba çok mu basit diye düşünüyorsanız. Seve seve cevaplarım. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki video rasyonel sayı videosuna bekliyorum. Ee, görüşmek üzere gençler. Hadi bay bay. Bay.